İlk kez bir ay tutulmasından korkmayacağız. Bu ay tutulması bizi desteklemek için geliyor. Gerçekten hayatımızda büyük dönüşümler yaşayacağımız bir aya girdik. bir Eylül itibariyle hayatımız artık eskisi gibi olmayacak. Özellikle ayın başındaki ay tutulması evet normalde bitişleri anlatır ve emin olun hayatınızda bir sürü şey bitecek ama bambaşka kapıların açılması için yaşanacak bu. Bazı şeyleri hani ittirsek de olmaz, gitmez, zorlanırız ya. Bu ay tutulması o bitmesi gereken şeyleri hayatımızdan çıkaracak ki kendimizi nerede yetersiz, nerede eksik, nerede bir şeylerden yoksun hissediyorsak oralarda evren bize bollukla, bereketle versin. Gerçekten de evrenden alacağımız var diyebileceğimiz bir ay tutulması enerjisindeyiz. O yüzden ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Hayatınızda bitmeye çalışan her şeyi çok iyi gözlemliyorsunuz. Bu sizin bir bakış açınız, tutumunuz olabilir, bir ilişki, bir iş, herhangi bir şey olabilir. Lütfen tutunmayın, kontrol etmeye çalışmayın. Ne kadar hizalanırsanız, ne kadar akışa bırakabilirseniz evrenden alacaklarınızın kapınıza gelmesi o kadar hızlı olur. O yüzden lütfen artık bir şeylerin yolunda gideceğine dair inancınızı geliştirin ve bırakın olsun. En çok tabii ki balıklar, yengeçler ve akrepler şanslı ama hepimiz için gerçekten çok güzel bir enerji bizi bekliyor. Özellikle balık burcu tarafından kesilen ev konularında çok şanslıyız. Lütfen gözünüzü dört açın, fırsatları görün, bulun, değerlendirin. Umarım bu tutulma hepimize en güzel şeyleri getirir. Herkese sevgiler.